Ee, içeriye giriyorum. Orada da ilk defa Kur'an-ı Kerim sedasını şey, e, dinliyorum. İlk defa hayatım ibadet, namaz bakıyorum. Aa, bu nedir yani? Bakıyorum, seyrediyorum.
Tiyatral bir gösteri gibi.
Ee, yani şey, ya, namaz kılıyor ya. Kur'an, Kur'an geliyor. E, namazdan şey, kıraat. Şimdi din hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Arapça bilmiyordum ancak Ezan Muhammed'i dinlemek ve Arapça Kur'an kıraatı dinlemek bana önceki hayatımda hiç tatmadığım derin bir haz veriyordu. Dinledim, şıkır şıkır ağlıyorum. Ne de bir dua, ne de bir Allah var, ne de bir şey, ne de bir secde, ne de. Ve ağla ağla. İşte sır burada. Aşık olmaz mıyız yani? Yani kelime şehadet getirmekten zaten bu sadece nasıl e, şey nikah böyle evet evet diyorsun yani bu şey.